Teşekkür ediyorum başkanım. 21 Mart Nevruz Bayramı'nı ben de kutluyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Balkanlardan Orta Asya'ya kadar uzanan müşterek kültür coğrafyamızda yüzyıllardan bu yana kutlanan Nevruz, hepimizin ortak değeri ve hepimizin ortak bayramıdır. Bizler dili, dini, mezhebi ve inancı, etnik kökeni ve siyasi görüşü ne olursa olsun aynı gök kubbenin altında yaşıyoruz. Nevruz Bayramı bu sarsılmaz gerçeği bizlere bir kez daha hatırlatmaktadır. Onun için bu anlamlı günü el ele, gönül gönüle vererek kutlayacak, birbirimize her zamankinden daha fazla sıkı sarılacağız. Başta aziz milletimiz olmak üzere müşterek kültür coğrafyamızda yaşayan tüm halkların Nevruz bayramlarını kutluyor, Nevruz'un barış ve esenliğe vesile olmasını diliyorum. Sayın Başkan, ayrıca bu hafta sonu kongresini yapacak olan Milliyetçi Hareket Partisi'ne hayırlı olsun dileklerimizi iletiyorum AK Parti grubu adına. Değerli milletvekillerine ve Milliyetçi Hareket Partisi temsilcilerine, camiasına başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.